Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı Diyetisyeni Esra Merve Çarık. Bugün sizlere gıda etiketi okumakla ilgili birkaç püf nokta vermek istiyorum. Başlangıç olarak tükettiğimiz besinlerin içeriğini, içeriğindeki besin ögelerini tamamen anlayabilmemiz için gıda etiketi okumak kazanmamız gereken önemli bir alışkanlıktır. Çünkü biz güvenli gıda tüketmek istiyoruz. Bu yüzden de yediğimiz besinlerin içeriğini bilmek istiyoruz. Bunun için bu alışkanlığı kazanmamız gerekiyor. Başlangıç olarak ben size bir gıdanın etiketinde neler olmalıdır? İçerisindeki tüm besin ögeleri tanımlanmalıdır. Firmanın adı ve adresi olmalıdır. Son kullanma tarihi, üretim tarihi ve raf ömrü yazmalıdır. Türk Gıda Kodeksine göre beslenme beyanı. Yani 100 gramının içerisinde ne kadar protein, yağ, karbonhidrat ve bunlar bize ne kadar enerji verecek? Bunları belirtmesi gerekiyor. Bunun dışında alerjen yapacak besinler mutlaka yazması gerekiyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Bunların dışında son kullanma tarihi, üretim tarihi, raf ömrü ve içerisindeki besinlerin net miktarı yazması gerekiyor. Gıdaların etiketlerini değerlendirirken porsiyon büyüklüğüne ve porsiyon nedenine bakmamız gerekiyor. Çünkü etiketin üzerindeki yazan değerleri tüm paket için geçerli zannediyoruz. Aslında bizim tükettiğimiz veya etikette yazan miktar daha az olabilir. Buna bir örnek verecek olursam içindekiler kısmında beslenme beyanına göre 100 gram için olan değerler yazmaktadır. Fakat biz ürünün miktarına baktığımızda 200 gram olabilir veya 400 gram olabilir. Buna göre siz eğer paketin tümünü tüketiyorsanız içindekiler miktarının 4 katını almanız gerekiyor. Yani 100 gram için değil de 400 gram için protein aldığınızı, 400 gram için yağ veya karbonhidrat aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Ve biz hesaplamalarımızı da buna göre ayarlamamız gerekiyor. Ambalajın üzerindeki o havalı cümlelere bakarak o gıdanın size uygun olduğunu ve olmadığını anlayamazsınız. O yüzden oradaki cümlelere aldanmamanız gerekiyor. Mesela biz içerisindeki karbonhidrat miktarına bakarken bu karbonhidratı seçici bir şekilde alabiliriz. Yani eğer ürün tahıl ürünüyse tam tahıllı, tam buğdaylı ürünleri seçebiliriz. Veya içerisindeki yağ miktarına bakarken onun sağlıklı yağ mı yoksa sağlıksız yağ mı olduğunu, yani trans yağ mı, doğal yağ mı, yani besin içindeki olan yağ mı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine içerisindeki şeker miktarına bakarken besinin kendi doğal şekeri mi veya eklenti mi var içerisinde veya tatlandırıcı mı var, bunları kontrol etmemiz gerekiyor ve bunları kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor. Diğer bir bölüm ise içindekiler segmenti. Aslında bizim için en önemli olan bölüm budur. Çünkü içindekiler segmentinde en üstte yazan şey besin içerisinde en çok olan madde demektir.
Mesela siz bir sütlü bir ürün aldığınızda eğer en üstte süt yerine şeker yazıyorsa aslında o ürün bol sütlü değil de şekerlidir. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Direkt şeker yazmayabilir. Şekerin diğer adları veya tatlandırıcılar olabilir. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Birkaç örnek vereyim size. Şeker yerine bal yazabilir, mısır şurubu yazabilir, hurma şurubu yazabilir, dekstroz yazabilir, maltodekstrin yazabilir, galaktoz, fruktoz ve malt ekstresi de olabilir. Bunlar da yine biz şeker olarak kabul ediyoruz. Bunları gördüğünüzde de yine o ürünün şekerli olduğunu ve şeker eklendiğini anlayabilirsiniz. Biliyoruz ki biz ambalajlarda kesinlikle dikkat edin burada şeker vardır veya dikkat şeker içerir, bol şekerli gibi ibareler görmüyoruz. O yüzden bizim iyi bir etiket okuyucu olmamız lazım ve içerisine eklenen eklenti şekerleri ve tatlandırıcıları da bilmemiz gerekiyor. İçindekiler kısmından devam edersek kalın puntolarla yazan yerler alerjen olan besin gruplarıdır. Mesela yer fıstığı yazabilir, gluten yazabilir. Bunlar eğer kalın puntoyla yazılıyorsa alerjen demektir. Ve siz bunu sadece besinlerde değil, diş macununda, yine şampuanda da görebilirsiniz. Bunun dışında eser miktarda diye bir ibare olduğunda ise bu da genelde aynı fabrikada üretilen diğer ürünlerden bulaş olabilir demek. Genelde susam olabiliyor, sert kabuklu kuru yemişler olabiliyor, yumurta olabiliyor. Bunlar da yine diğer besinlerden bulaşabilir demek. Genel olarak püf nokta verdiğimizde biliyorum ki etiket okumak çok zor olabiliyor. Bazen anlayamayabiliyoruz veya az bir vaktimiz olabiliyor. Son olarak sağlıklı kişilerin kesinlikle gıda etiketi okuması gerekiyor demiştik. Fakat bazı hastalığı olan kişiler de besinleri alırken kendine uygun olanları seçmeleri gerekiyor. Diyabet olan kişiler içerisinde mısır şurubu, glikoz ve şeker yazıyorsa o ürünü almaması gerekiyor. Eğer siz bir tansiyon hastasıysanız içerisindeki tuz miktarına dikkat etmeniz gerekiyor. Ve salamura ürünler yine çok tuzlu olduğu için salamura olan ürünlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında sodyum, sodyum bikarbonat gibi ibareler varsa bu ürünleri de almaktan kaçınmanız gerekiyor. Eğer alerjik bir hastalığınız varsa, örneğin gluten alerjiniz varsa ve çölyak hastasıysanız gluten içermeyen ve kalın puntolarla yazılan besinler varsa o ürünü de almamanız gerekiyor. Tabii çocuklarda doğal ve katkısız olmasını istiyoruz. Bunlara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Unutmayalım ki en iyi denetçi tüketicinin kendisidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen.